Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snow Wolfie ile birlikte iki kişilik e, iki kişilik e, Skywars oynuyoruz. E, hoş geldin demek istiyorum. E, o da hoş bulduğunu dedi zaten. E, anladı ne demek istediğimi. An yani e, neyse, şöyle itemlarımızı toplayalım, giyelim. Kılıç, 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 kılıç. Kılıç, kılıcı alamadık. Heh. Tamam, şöyle hop ortaya atalım ender'ımızı. Ee, hemen şunları yavaş yavaştan alalım. Çünkü buralar tehlikeli sular biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, e, e, kendisi de bize chest plate verdi. Teşekkür edi- ediyoruz. E, ona da. E, eğer videoyu izliyorsa büyük ihtimalle izleyecek. E, bir yorum e, yorum atsam, bir de like atsan güzel olur. Ee, arkadaşlar siz de tabii ki de yorum ve like atabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunun, bunun ardından şöyle hop hop şöyle hop bay bay. Aa, düşmedi neyse. Ben böyle kaç tane adam kaçırdım da bu adam bizi atacakmış gibime geliyor. Evet, biz onu attık. Çok güzel oldu. Tamam. Tutundum. Düşmeyelim, tamam. Hop, ben çalacağım onu. Neyse, çaldı. Ay, çaldı diyorum. Ay, çalamadık. Ee, biz adamdan çalacaktık. Ee, şöyle e, böyle kazanırsak çok güzel olacak arkadaşlar. Ve dedim kazanacağız gibime geliyor. Şöyle hop bay bay sana da. Ee, belki iki part yapabilirim. Çünkü videolar artık biliyorsunuz beş dakika altı dakika e, gelecek arkadaşlar. E, çünkü artık e, videolarım daha kaliteli olması için e, öyle yapacağım. İyi, sen dur bakalım orada bir. E, sanırım sadece bu, bu adam kaldı. Hop, seni de aldık mı? Tamam. Şimdi diğer parttan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şöyle e, itemlarımızı toplayalım. E, e, chat'e chat'i e, görüyorsunuz, salalım mı diye sordular. E, yani yanlış anlamayın. Salalım mı diye sordular. Ben de salmayın dedim. E, arkadaşlar şöyle Ee, bize bir şey atmış. Kask atmış. Onu orada yalnız bırakmayalım. Bence biz de çok güzel ikinci elimize kazanırsak çok sevineceğim arkadaşlar. Orada bir elma vardı, görmüştüm. Evet. Heh, aynen şu şekilde. Ee, oltamız var mı? Şurada var. Hop. Oltasız olmuyor. Hop. Düşseydim gerçekten çok kötü olacaktı. İyi ki de düşmedik. Şöyle devam edelim. Hop. Lan, kendimi yakıyordum. Hop hop hop. Bayağı takım kalmış aslında. İki kişilikte cidden birazcık daha uzun sürüyor. Bunu anlamış olduk. Şöyle Snow Wolf'i e, alırız değil mi? Aynen. Bana birazcık item attı. Teşekkür ediyorum. Şöyle e, başka neyi alabiliriz? Şunu alalım, al, almayalım aynen. Şu an e, tamamız. Arkadaşlar şöyle hop hop. Hayır lütfen. Hayır hayır hayır, ikimiz de düşmeyelim. Düş, düşmeyelim lütfen. Düşmeyelim. Hayır, o da düşmeseydi. Adam alırsa çok fena olur. Hayır alama. Ne olursun. Yapma. Olta çok güzel kullanıyormuş adam. Gerçekten helal olsun. O, e, şöyle hop. E, alır bu adam bizi bence. Aynen öyle. Hop adam, ben Bed Wars oynadığım için adam adam aldı beni arkadaşlar. E, oltayı iyi kullanamıyorum. Videonun burada sonuna gelelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.